Katıldığı programda anlattığı kodes fıkrası ve kullandığı "CHP'nin oyları artıyor" ifadesiyle gündeme gelen eski Cumhurbaşkanlığı Yüksek İstişare Kurulu üyesi Bülent Arınç, kendisine yöneltilen tepkilerle ilgili açıklama yaptı. İlk olarak kodes fıkrasına değinen Arınç, fıkradaki mizah unsurunu çarpıtarak benim güncel siyaset hakkında konuşmaktan imtina ettiğimi düşünen bazıları beni korkaklıkla suçlamışlar. Çeşitli mecralarda yaptığım siyasi yorum, eleştiri hatta en doğal konuşmaları bile gündem olan biri olarak doğruyu söyleyen, ciddiyet ve vicdan sahibi biri olarak bilinmek benim için yeterlidir, dedi. İsim vermeden eleştirilerine devam eden Arınç, son 10 yılda gördüğüm bir manzara var. Televizyonlarda ve gazetelerde boy gösteren kıymeti kendinden menkul sözde siyasetçi ve gazeteciler türedi, ifadesini kullandı. Arınç, bazı medya patronlarının rahatsız oldukları gazetecileri kendi gazetelerinde işe alarak onları kullandığını, bir kısım siyasetçilerin de şerrinden çekindikleri isimleri kendi çevrelerinde tuttuğunu ileri sürdü. Arınç şöyle devam etti. Her devrin adamı ve her devrin kalıbına girme becerisini gösteren omurgasızlardan korkmam. Yetersiz nitelikleri sebebiyle siyasette ve toplumun gönlünde yer edemeyen bazılarının ismim üzerinden polemik yaratarak birilerine veya bazı makamlara yaranma çabası, beni doğru bildiklerimi ifade etmekten alıkoymaz. Birileri tarafından maaşa bağlanan siyasetçi tiplerden olmadığım gibi kalemini ve kelamını para için satan bukalemun tiplerden de olmadım. Arınç'ın birileri tarafından maaşa bağlanan siyasetçi tipler vurgusu, 10 bin dolar alan siyasetçi iddiasına gönderme olarak yorumlandı. Arınç, açıklamasının ilerleyen bölümlerinde CHP'nin oyları artıyor ifadesine açıklık getirdi. Bunun bir hüküm cümlesi değil, bir tespit olduğunu dile getiren Arınç, Deniz Baykal ve Kemal Kılıçdaroğlu dönemi CHP'sini laiklik, laikçilik ve Kemalizm kavramları üzerinden mukayese ettim. Günümüz CHP'sindeki dine saygılı ve özgürlükçü laiklik anlayışının Baykal CHP'sinin farklı olduğunu ve bu durumun halk ile CHP arasındaki buzları eritmeye başladığına işaret ettim, diye yazdı. Arınç sözlerini şöyle noktaladı. Bu tespitte AK Partililerin gocunmasını gerektirecek bir durum yoktur. Bu CHP'ye ait bir tespittir ve bunu CHP'liler pek tabii tartışabilir. Bir kısım hayır biz değişmedik derken diğer bir kısım bu tespiti haklı bulabilir. Bu tespitin doğruluğu, oyların arttığı ya da azaldığı konusu ise kamuoyu araştırmacılarının gündemidir. Benim sade ve anlaşılır açıklamalarımda AK Parti'nin ya da başka bir partinin oylarının düştüğüne dair bir ifade yok. Ancak buradan bu anlamı çıkarabilme başarısını göstererek akıl ve izan dışı cümleler sarf edenlere de değer vermiyorum.